Çıkar inşallah ya. Hacı beni kıza bağladı, ona soracağım.
yüz on sekiz seksen Türkiye'nin bilinmeyen numaralar servisi. Birazdan servisimize bağlanacak.
Hadi be.
yüz on sekiz seksen akşamlar lütfen nasıl yardımcı olun?
Kolay gelsin. Ee, bir soru soracaktım da. Alo. Alo.
Duyuyorum sizi, dinliyorum.
Ee, şimdi bu reklamlarda yüz on sekiz seksenin reklamlarında ee, bir kadın rahatsızlanıyor ve bir adam hemen oradan yüz on sekiz diyor ki hemen taksiniz geldi diyor. Yani onun yerini biliyor mu? Yani siz şu anda bizim nerede olduğumuzu bili- bulabiliyor musunuz?
Şimdi biz sadece taksiye bağlayabiliyoruz sizi.
Hmm. Peki nerede olduğumuzu bildiğini,
Yani en acil size bağlayabiliyoruz.
yani nerede olduğumuzu biliyor musunuz şu anda?
Nerede olduğunu göremiyoruz tabii ki.
Ama oraya hemen taksi geliyordu.
Şimdi onun istediği yere göre taksi gönderiyoruz. Yani size mesela taksi.
A- ama oradaki kadın ay yapıyordu, taksi geliyordu. Nasıl olacak şimdi?
Doğru diyorsunuz ama yani biz sadece taksi numarası
Şimdi siz bizi kandırıyorsunuz o zaman.
alakası yok. Size yardımcı olmaya çalışıyoruz. En yakın taksi olarak eğer istediğiniz bir yer varsa yardımcı olabiliriz.
Ama mesela diyelim ki ben kayboldum ve sizi aradım. Dedim ki ben taksi istiyorum dedim.
Tamam, bulunduğunuz yeri söylüyorsunuz. Ona göre biz size taksi yolluyoruz.
Deniz kenarında bir yerdeyim ben şu anda ama tam nerede olduğumu bilmiyorum mesela.
O kadar e, göremiyoruz sonuçta, uyduyla bakmıyoruz size, nerede olduğunuzu göremiyoruz yani.
Hmm. Peki öyle bir hizmete geçmek istiyor musunuz? Yani var mı çalışmalar?
Evet.
<laughs> Peki bizim yardımımız dokunur mu? Bizden bir şey istiyor musunuz? Yani biz bunu talep ediyoruz sizden.
Teşekkür ederiz. Siz bizi aramanız yeterli.
Teşekkür ediyoruz. Bakın mesela arkadaş dedi ki yüz on sekiz on sekiz arayalım, orası bilir dedi. Ben dedim ki seksen daha iyi dedim, o bilir dedim.
Teşekkür ederiz.
Hatta arkadaş arkadan yüz on sekiz diye bağırsın bir, ben de buradan seksen diye bağırayım. Sizin de hani akşam neşeniz olsun böyle.
yüz on sekiz.
seksen! <laughs> Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz aradığınız için.
Sağ olun. Kolay gelsin.
İyi akşamlar.
Ne güzel kıvırdın lan.
Bizi görün burada, görün. Biz bunu istiyoruz kardeşim.
Oy.
Görseydi bile bir şeyi te, e, şeyi soracaktım, büfeyi soracaktım.
Bir de diyor öyle bir şeye öyle,
Hadi diyecek, deniz kenarında dedin ya. Şimdi biz büfeyi bulamıyoruz. <laughs> Tarif eder misin diyecektin. Ya da büfe ayağımıza gelsin bir zahmet. <laughs>
öyle bir şeye geçmek geçmeye çalışıyor musunuz diyor resmen ya.
Yardımcı olabilir miyiz diyor. Her şeyi geçtim. Yani bir, bir, bir katkımız olur mu?
Bizden bir şey istiyor musun?
<laughs> Kapat şunu ya.
Sen çekiyor musun oğlum hala?
Kapat.
Kapat.